Bazen bir oyun geliştirirken şöyle bir sorunla karşılaşabiliyoruz. Birinci sahneden ikinci sahneye geçtiğimiz sırada animasyon normal bir şekilde çalışırken ikinci sahneden geri birinci sahneye geçtiğimizde animasyonun durduğunu görüyoruz ve bir daha hareket etmiyor. Bunun nedeni ne olabilir, hemen gösterelim. Öncelikle genel bir küçük bir kod yazdım. Butona tıkladığımızda ikinci sahneye geçiyoruz ve animasyonlar hala çalışıyor. Birinci sahneye geçtiğimizde animasyon duruyor ve artık devam etmiyor. Artık hiçbir şekilde devam etmiyor. Ki genelde ikinci sahneye geçtiğimizde bu devam etmeye başlar. Çünkü genel olarak yazdığımız kodda bu sorun. Kodun en temel sorunu işte burası. Normalde ikinci sahneye geçtiğimizde, ki ikinci sahne genel olarak oyun sahnesi olur. Oyun sahnesinde timescale başlangıcında bire eşitleriz. Ama burada E S C'ye bastığımızda, çıktığımızda orada timescale'i sıfıra eşitlememize rağmen diğer menü kısmına geçtiğimizde timescale'i geri bire çekmeyiz. Bu nedenle de oyun durur ve aslında animasyonda değildir sorun. Zamanın durmasındadır. Bu yüzden kısaca şuraya, yani menüye geçtiğimiz sırada timescale'i bir yapan, bunu aynı zamanda start pozisyonunda da yazabiliriz. Bu şekilde yazdığımızda artık burayı silebiliriz. Hiçbir sorun olmadan animasyon iki durumda da devam edecektir. İki sahne arasında istediğimiz kadar geçiş yaptığımızda normal bir şekilde devam edecektir. Hemen gösterelim. Sahne birdeyiz. Sahne ikiye geçtiğimizde animasyon devam ediyor. bire geri geçtiğimizde devam ediyor. ikide, birde, ikide, birde full devam ediyor animasyon. Bu şekilde animasyon durmasını engelleyebiliriz.